Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere G2 Mad Lions maçının analizini yapacağım. Bu maçta LEC'in başlangıcı için bence çok güzel bir maç. Geçen senenin biliyorsunuz final oynadılar. Garip şeyler yaşandı. Burada G2'nun maçını analiz ettim. Daha güzel maçlar var mıydı? Daha çekişmeli maçlar var mıydı? Vardı. Ama G2'nun maçını analiz ettim. Çünkü G2 o kadar baskın bir oyun oynadı ki resmen hiçbir şey yaptırmadılar Mad Lions'a. O yüzden bu maçın analizini yapmak istedim. Bakalım neler olacak. Şimdi Thresh, Senna ve Ezreal banlanıyor mavi tarafta. Kırmızı taraftan da Azir, Varus, Azir, Syndra ve Graves banlanıyor. Normalde orada Azir yerine Varus olması gerekiyor. Genelde çünkü Varus hep banlı. Burada Varus'u bırakıyorlar. Çok şaşırıyorum açıkçası buna. Varus'tan sonra Varus'a karşı Kalista geliyor. Burada da bir Blind Lee Sin geliyor. Şimdi şu ilk 3 pick bir yapılsın. Rek'Sai Zoe geliyor. Burada da Orianna geliyor. Şimdi benim buradaki şahsi fikrimi söylüyorum size. Varus alındı. Varus'u bot lane'de counterlayan bir şey yok. Bu bir. İkincisi Kalista alındı. Bence counterlamıyor. Öyle inanılmaz bir üstünlük sağlamıyor. Lee Sin geldi. Şimdi Lee Sin'i Rek'Sai'yi çok bozuyor. Şimdi bu demek oluyor ki Varus alt koridoru yeniyor. Ormancı tarafından Lee Sin alındığı için Rek'Sai ile counterladılar. Ve Zoe alındı. Zoe'nin de midde neredeyse counter'ı yok. Yani hero her türlü iyi oynandığı sürece her matchup'a karşı oynanabiliyor. <laughs> Şu an öyle bir modda. O yüzden orta koridoru hani kurtardılar. Blind pick dediğimiz şey attılar. AD carry zaten her şeyin counter'ı. Rek'Sai'yi de jungle'ı counter'ladılar. Otomatikman burada hani alt koridor ve jungle'da öndeler. Orta koridorda okeyler. Şu an böyle bir ban pick oldu. İkinci phase'e geçtik. Sağ taraftan Karma banı geldi. Karma Varus almasınlar diye sanırım. Sol taraftan da şimdi sol tarafta Poke comp olduğu için Ornn banlıyorlar. Çünkü niye? Ornn banı hani engage atması için bayağı OP. Bir de Malphite geliyor. Bak iki tane çok büyük engage hero'sunu banladılar. Bu çok önemli bence. Poke comp yapacakları zaten belli. Sağ taraftan başka bir böyle hafif engage hero'su Wukong geliyor. Ama Wukong'u yani counterlayabilen çok kolay bir hero var. Geliyor Mordekaiser ve Tahm Kench. Tahm Kench ve Mordekaiser resmen defansif. Varus'la Zoe de yardıracak yani. Mantık bu. Son pick'ten de Blitz geliyor. Tahm Kench'e karşı Blitz gerçekten güzel pick. Ama bence yani Kalista'nın yanına alabilecekleri başka bir pick olmadıkları için oynuyorlar. Normalde Nautilus alabilirler. Ama Nautilus çok iyi olmaz burada Tahm Kench'e karşı. O yüzden onu alıyorlar. Ban pick böyle oluyor. Şimdi bakalım nasıl bir maç geçiyor.
Evet arkadaşlar, burada şimdi Rek'Sai Red başlıyor, tamam mı? Red Golem kuşları kesip bot lane'e gidiyor. Bunun aslında bir sebebi şu. Alt koridorda Tahm Kench'te Varus var. Yani Tahm Kench'le Varus'a Blitz Kalista ile gank atmak istersiniz. Yani sağ taraf gank atmak ister. O yüzden Rek'Sai bir şöyle kendini gösteriyor. Hani bir diyor ki ulan ben diyor şunlara bir kendimi göstereyim. Bu çocuklar biraz rahat oynasın. Orada base atıyor ama orada wardları var. O yüzden görüyorlar. Zoe pushlayıp base attı. Şimdi burada ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Onu söyleyeceğim size. Şimdi şu koridor G2 için çok kötü. En büyük kötü olma sebebi şu. Rek'Sai top side'da. Lee Sin burada. Şimdi bu wave'i böyle hani şu an freeze atarsa sağ taraf, yani Mad Lions inanılmaz fazla geri düşecekler. O yüzden bakın zaten Lee Sin'i de görüyorlar. Biraz defansif oynuyorlar. Uzaktan uzaktan hafif hafif farm yapmaya çalışacaklar. Burada olay şu. Bot lane, hani Rek'Sai'yi hazır top'ta yapabilecek, nasıl diyeyim size? Bot lane'i kurtarmak için çok bir şey yapamayacaklar. Rek'Sai top'ta olduğu için. Base atıp bota gitmesi lazım. Adamlar diyor ki Lee Sin de botta, biz madem böyle biz de top lane'i dive atalım diyor. Zoe teleport atıyor top side'a. Wukong'a dive atıyorlar. Wukong'a da dive atmak bayağı zor ya. Bayağı iyi oynuyorlar. Bak şuraya, şu an buraya birisi yardıma gelebiliyor olsaydı bu dive imkansızdı. Ama böyle olduğu için gayet güzel bir şekilde dive atıyorlar. Ve dipnot, bakın altta gözüküyor şu an. Siz göremiyorsunuz. Varus mid'e teleport atıyor. Varus mid'e neden teleport atıyor? Mid'de wave var. Bot lane çok kötü durumda. O bot lane'e şey yapmak çok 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 zor arkadaşlar, yani kurtarmak. Adamların freezelemesini bırakıyor. Zoe zaten farm kaçırdı. Hani madem öyle Varus diyor ki ben de mid'deki CS'leri arayayım bari. Botta zaten alamayacağım. Böyle bir şey yapıyorlar. Tahm Kench karşı tarafta base atıyor. Tahm Kench de botu pushluyor. Yani mükemmel bir rotasyon bence. Hani tamam, Zoe'yi biraz geri düşürmüş olabilirsiniz. Ama bot lane'inizin kötü durumundan onları kurtarıyorsunuz. Üstüne de top'a dive atmış oluyorsunuz. Bence G2'dan mükemmel bir hareket. Şimdi burası çok benim yani tüm oyunculara, tüm üst koridorlara sürekli sürekli söylediğim bir şey. Arkadaşlar bu wave hiçbir şekilde hani Wukong kendi üstüne alamaz. Wukong bu wave'i istese de istemese de ittirecek. Bu demek oluyor ki kulenin altına gelecek wave. Eğer ki full HP'den dive yiyebileceğiniz bir hero yoksa, yani atıyorum siz Morde bence şu an 2 ve 2'de full HP'den dive atamazlar. Bireysel görüşüm. Hatta belki birazdan 6 falan olacak. Çok zora düşecek olay. Bu yüzden Wunder'in biraz daha pasif oynayıp bu wave'in kendi üstüne gelmesini beklemesi gerekiyordu. Bence bu kesinlikle Wunder'in bireysel hatası. Bak yarı cana düştü. Bu saatten sonra direkt dive yer.
Hiçbir şekilde de kurtulamaz. Aynen böyle. Normalde full HP'de olsa büyük ihtimal ölmeyecekti. Burada öldü. Kill verdi. Bakalım ne olacak. Top side'daki. Hemen burada Jankos. Madem öyle ben de ejder alıyorum dedi. Ejder alıp redini aldı. Evet, geldik fasulyenin faydalarına. İnanılmaz güzel bir rotasyon görüyoruz yine. Zoe ile Rek'Sai'yi mid'i pushladı ve bot side'a move'ladılar. Direkt. Şimdi Lee Sin geliyor ama nafile. Çünkü zaten kulenin altından adamları çıkarttıkları için 4 ve 3 oluyor olay. Bir de şu an minyon kaybetmeye devam ediyor. Bakın şimdi wave'i göreceksiniz. İnanılmaz büyük bir wave var. Bakın şu an hala minyonlar ölmesine rağmen minyon wave'i göreceksiniz. Şu an Zoe kendi farmından feragat ediyor yani bırakıyor kendi farmını. Ama takımını öne geçirmiş oluyor. Bakın sadece kaç tane minyon var? 3, 6, 9, 10, 11 tane uzakçı minyon var. Bu ne demek? 4 wave demek. 4 wave. <laughs> Yani dile kolay 4 wave kaçırıyor burada Kalista. Hatta belki 5.yi bile kaçırıyor. Aynen 5.yi de kaçırıyor. 75 minyona 44 minyon. Daha dakika 8.5. Burada Herald alıyorlar. Ama olay şu arkadaşlar. Herald'ı veriyor G2. Evet. Ama zaten alt koridordan 3 tane plate aldılar. Bu birincisi. İkincisi inanılmaz fazla farm kaçırttılar adama. Bu ikincisi. Üçüncü olarak da adamların şu an Herald basabileceği herhangi bir yer yok arkadaşlar. O yüzden bayağı nasıl diyeyim size free oluyor bu olay. Yani free plate aldılar. Bak dümdüz mid'e koştular. Bota gitmediler. Dümdüz mid'e koştular. Mid'de bir Zoe'yi bir rahatlattılar. Oradan bota iniyorlar. Burada hemen Varus ulti attı. Kalista flash'ını kullandı. Hemen pushlamak istiyorlar. Oha. Exhaust da var onda. O adam ölür ya. Aynen öldü. Birebir de kesti. Gayet güzel. Mesela Zoe asist almamış olabilir ama Wukong'un kaçmasını engellediği için aslında Zoe'ye de bir asist gitti. Burada hemen Mad Lions da botu pushlamış o dönemde. Hemen böyle bir mid'e rotate atıyorlar. Herald basıyorlar. Bakın arkadaşlar. Eğer Herald'la mesela şu tarz bir trade atıyorsanız Herald'ı alamayan taraf için worth. Niye? Herald 2 tane plate alıyor. Hadi biraz da vursunlar 3 plate. E zaten ben alt koridordan 3 plate almıştım. Sen Herald'la 3 plate alıyorsun. E bir de sen üstüne 4 wave kaybediyorsun. Benim için okey. Herald'la kule almak bayağı hani kule almak çok çok daha önemli. Burada bir Shadow garip bir play yapıyor. Rek'Sai ulti atıyor. Rek'Sai öldü. Burada Kalista erken E basıyor. Bakın. Şurada E basıyor ölecek diye. Ölmediği için toplam 3 tane fazladan hit atmak zorunda kalıyor. Öyle olduğu için de biraz garip bir durumda kalıyorlar.
Burada da Carzzy öldü. Yani burada çok daha iyi çıkabilirdi bence Mad Lions. Ama bakın arkadaşlar. Dipnot. Orianna ile Zoe arasında atıyorum 30 minyon var. Şimdi siz Zoe'nizin 30 minyon geri düşmesini kimse istemez. Ama eğer Kalista gibi bir hero'yu geri düşürecek hamle yaptıysanız, Kalista 40 CS geride, siz de 30 CS gerideyseniz Zoe ile 30 CS gerideyken yapabileceklerinizle Kalista ile 40 CS gerideyken yapabilecekleriniz arasında çok fark var. Kalista geriye düştüğü zaman hepiniz biliyorsunuz ki gerçekten çok hani sıkıntılı bir hero haline geliyor. Burada double kill atmasına rağmen. Bakın burada Ejder'i mesela bakalım Ejder'i salıyorlar mı? Mesela Ejder'i saldılar. Oha aynen pardon, Jankos'un çaldığı Ejder bu. Salmıyorlar ki Ejder hiç. Bak Zoe base atmış. Zoe base atıp teleport atıyor. Direkt. <laughs> Rek'Sai'yi de çalıyor. Bu arada Jankos bu maçta bayağı iyi şey yapıyor. Çalma konusunda. Orianna'dan bayağı iyi ulti geldi. Burada Blitz tamamen bence hani saçma bir flash atıyor bakın. Flash atıp ulti atıyor. Hani hiçbir önemi yok bence. Wukong burada ulti attı. O da gereksiz. Burada bak direkt Morde Blitz'i aldı içeriye. Flash attıktan sonra hop onu kesti. Kalista da Varus ultisi yedi. Kalista da öldü. Burada hem ejderi alan taraf G2 oldu. Hem de 4 kişi kestiler. Sadece bir kişi öldü. Bence G2 daha fazla bir şey isteyemezdi. Hani bayağı iyi oldu G2 için öyle diyeyim. Öne geçtiklerini biraz daha üstüne koydular. Şu andan itibaren tamamen bakın Jankos top'ta Rek'Sai ile beraber gayet güzel bir şekilde güçlü olan taraflarını kullanmaya devam ediyorlar. Kalista da burada alt koridorda ama çok sıkıntı yok çünkü G2 üstüne bir de Herald'ı alıyor. Herald'ı aldıkları için çok problem değil. Bir de burada Carzzy zaten yakalanıyor Morde tarafından. Bakın <laughs> Morde'ye bir vuruyor Carzzy. <laughs> Bir vuruyor direkt. İşte Kalista geri düştüğü zaman böyle oluyor arkadaşlar. G2 top lane'de de kuleyi kaybetti. Burada bu arada Shadow inanılmaz iyi oynuyor. Hop, Ward'la jump. Bayağı iyi oynuyor bence. Orta koridor kulesini de kaybetti. Aslında G2 baktığınız zaman şu dönemi biraz kötü oynadı. Neden? Top'tan turret kaybetti. Bot'tan turret kaybetti. Mid'den turret kaybetti. Normalde şey böyle, nasıl diyeyim size? Bu kadar öndeyken kaybetmek istemeyebilirsiniz ama çok umurlarında değil. Büyük ihtimal diyorlar ki hani çok contestlemeyin, çok forcelamayın. Zaten çok öndeyiz. Kuleleri alsalar çok problem değil gibi düşünmüş olabilirler. Ya da belki rotasyonu tas yaptılar. Şimdi mevzu şu. Şu an Carzzy burada freeze diyor. Buna wave freeze diyoruz, tamam mı? Bu wave'i freezelerken bir oyuncu, diğer oyuncular hiçbir zaman gidip buradaki freeze'i bozmaya çalışmayın arkadaşlar. Tamam mı? Hiçbir zaman. He, nasıl bozarsınız? Mid ilk kulesi yoktur. Atıyorum mid'i pushlamışsınızdır.
Side lane'e gidecek oyuncunuza orta koridor olarak, yani orta koridorda olan işte alt koridor, alt koridor, orta koridor oluyor ya, garip bir cümle oldu. Onlar orada ya, hemen bir move'lar. Sen de onların yardımıyla orayı bir pushlarsın, geri dönersin. Böyle bir şey yapabilirsin. He, kule, birinci kule varsa ve üstünüzde Herald varsa şöyle bir şey yaparsın. Bu arada burada bu süreçte Orianna ölüyor. Şunu bir göstereyim. Direkt Varus kafa atıyor. %40'tan direkt tek atıyor. Burada direkt Orianna ikisi, bakın 4 mid yaptılar direkt. Hiç Kalista umurlarında değil. Sağdan soldan skill atmaya devam ediyorlar. Herald'ı bastılar. Hop, onu aldılar. İkinci kuleyi de bak. Kalista freeze atıyordu. Dediler ki lan biz ne uğraşacağız? Biz mid'e geliyoruz. Orianna da disrespect yaptı biraz. Varus'la birebir attı. Öldü. Ondan sonra iki tane kuleye mal oldu ve üstüne ejder aldılar. Yani daha fazla ne alabilirsin ki bu dakikada? Bence alamazsın başka bir şey. Alabilecekleri her şeyi aldılar. Baya güzel bir şekilde. Burada Tier 2, G2 alt kuleden Tier 2, yani ikinci kuleyi alırken Mad Lions da üst koridordan almaya çalışıyor. Bakın Lee Sin'le Blitz zaten move'luyor o tarafa doğru. Zoe o yüzden korkak oynuyor. Ama Zoe her türlü wave clear'ını yapıyor. Bakın G2 yine bir adım önde. Ha, böyle durumlarda inhibitör almıyoruz. Unutmayın, inhibitöre contestlemek demek arkadaşlar burada. İnhibitöre vururken adamlar daha yeni base'den gelmiş oluyor. G2 tarafında biraz da olsa gold oluyor. En az birer K gold vardır. O yüzden hiçbir şekilde, bir de şu an Caps yok. Tam teleportu falan var ama burada flank yeme ihtimalin çok. Arkada bir yerde ward olma ihtimali yok. Çok büyük bir alan çünkü. Flank yeme ihtimali çok. Burada ölürsen bir de baron verme ihtimalin de var. O yüzden burada genelde inhibitörü salıp tamam kardeşim biz gidiyoruz deyip herkes kendi yoluna dönüyor. Şimdi G2 tamamen dördüncü ejderi bekliyor. Onu beklerken tabii ki ejdere daha var. Burada gördüğünüz gibi mid burayı pushlarken orada Caps pushlamıştı. Hani Caps Wukong'a karşı oynuyordu. Wukong base bota indiği için Caps oradan pushlayabildi. He, pushlarken nasıl bir rotasyon? Bakın. Şimdi bakın. Pushluyor. Rek'Sai nerede? Bakın. Varus'la Tahm Kench nerede? Top side'a yakın. Asla bot side'a gitmiyor. Niye? Bot side'da Wukong var. Gerek yok. Niye eşitleyelim durumu? Zoe'nin tarafına gideceğiz. Bakın. Orada wave'i tutuyorlar. Bakın top side'da. Şu an Zoe'ye kimsenin ulaşma ihtimali yok. Tamamen Zoe'yi koruyorlar. Otomatik bak. Gördünüz mü? Hemen tier 2'yi aldılar mis gibi. Burada Zoe az önce dediğim gibi direkt takım arkadaşlarının yardımıyla üstteki kuleyi alıyor. Burada dördüncü ejder fight'ı var. Evet, burası çok güzel arkadaşlar. Sol tarafın poke comp'u var dediğimiz gibi. Ama karşı taraf herhangi bir şekilde engage atarsa disengage de var. Disengage kim? 1. Tahm Kench, 2. Morde. Engage atan hero'ya veya arkadan hasar atacak olan hero'ya ulti atıp engage'i biraz da olsun azaltabilir. Özellikle de Wukong'a ulti atarsa.
Bakalım burada ne oluyor? Mad Lions Ejder'e başlıyor. Poklamaya çalışıyor G2 tamamen. Bir tane Q7 yan G2'dan bak yavaş yavaş oradan Zoe bubble atıyor. Ejder onlara vuruyor. Bak görüyor musunuz? Ejder de onlara vuruyor. Orianna güzel bir ulti attı ama Perkz'ün üstünde Banshee'si vardı yani o itemden gelen. Burada bakın. Morde Wukong'a ulti attı. Wukong ultisi hani bir tık useless. Wunder içeride kaldı ama daha flash'ı da var. Hop. Jankos gitti. Yine ejderi aldı abi. Ne ara nasıl alıyorsun? Hani nasıl bir adamsın sen ya? Burada bir ufak fight çıkıyor bakın. G2 nasıl yavaş oynuyor görüyor musunuz? Bak. İki tarafta bayağı iyi oynuyor bu arada. Yine Bubble yedi Zoe, Bubble yedi birisi. Oha! O ne? Varus OP arkadaşlar. Varus oynayın. Burada da bu fight'ı kazanıyorlar. Dördüncü ejderi alıyorlar. Yani buradan sonra bu maçın kazanılma ihtimali var mı derseniz tabii ki de yok. Bunu gördüm. Bunu hatırlıyorum. <laughs> Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlıyorum. Zoe'nin bubble'ına Varus'un Q'su direkt tek atıyor. Bak burada da Morde'ye engage atıyor. Morde direkt Lee Sin'e ulti atıyor. Zaten Lee Sin herhangi bir şekilde Morde'yi kesme ihtimali yok. Direkt tek atıyor. Wukong da girmiş. Rek'Sai de onu kesiyor. Burada da maç böyle bitiyor. Bence G2 için perfect bir game. Yani bayağı iyi oynadılar. Birkaç hata dışında. Bayağı bayağı iyi oynadı. Bir de Jankos ejderleri falan çaldı. Zaten kompa söyleyecek bir şey yok. Maç böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir de istediğiniz bir maç varsa alta yorum olarak yazın. Bay bay.